Hayırlı sabahlar sultanım. Beni emretmişsiniz. Sen dışarıda beklesin Bülah. Elbette. Sultanım bu arada emrettiğiniz gibi cariyeler toplanıyorlar. Güzel. Akşama kalmadın hepsi gitmiş olsun. İnşallah. Neler yaptığını biliyorum Güla. Hürrem'in bütün pis işleri senden soruluyormuş. Sultanım, sadece bununla kalsın iyi. Çarşı pazardan aldığın rüşvetin hadd hesabı yok. Bütün esnafı araca bağlamışsın. Allah kuru iftiradan saklasın Sultanım. Ne rüşveti ne aracıymış ki? Yalan konuşma Güla. Esnaf senden şikayetçi. İşte burada kendi elleriyle yazmışlar yaptıklarını. Tövbe, töbe. Ben rüşvet almadığım için onu yazmışlardır. Bana düşman olmuşlardır. İnanmıyorsanız ağlara kalfalara sorun sultanım. Sadece esnaf değil. Birçok harem çalışanı da senden şikayetçi. Senin korkundan iş yapamaz olmuşlar. Bu bir tertip sultan. Vallahi oyun ediyorlar bana. İnanın. Kes sesini. Ağlar. Götürün şunu kapatın bir yere cezasını en ağır şekilde çekecek. Sultanım iftira ediyorlar. Ne olur. Ne olur inanın bana sultanım. Ben, ben bir şey yapmadım sultanım. Ben. Hürrem Sultan ilk iş hünkârımızın yanına gidecektir. İstediğini anlatsın. Biz kaideleri uygulamakla mükellefiz. Çekil Hanım, lütfen. Ne beklemezse çekil Hayır olur Hürrem. Ne bu asabiyet? Bir de suha mı ediyorsun? Sen kimsin de benim cariyelerim hakkında karar veriyorsun? Mühür bende artık. Haremle alakalı her türlü kararları verme etkisine sahibim. Bununla alakalı senden izin isteyecek değilim. Sen haremi değil... Ben yönetmek istiyorsun? Bunu vaktiyle valide Sultanımız da yaptı. Lakin muvaffak olamadı. Neden? Çünkü karşında bir cariye değil, Sultan Süleyman'ın nikahlı karısı var. Hünkârımızdan gayrı hiç kimse bana karışamaz. Haremde ikilik olma Sürra. Öyle kafana göre hareket edemez. Ben ederim Mahidevran. Eğer kuvvetin yetiyorsa engel ol. Ne bu gürültü? Sesiniz dışarıdan duyuluyor. Doğru mu bu Mahidevran? Evet doğru. Gülay'ı bir odaya kapattırdım. Zira suçu sabit. Her türlü desise mevcut adamda. Haraç, rüşvet, iltimas, tehdit. Şikayetlerin haddi hesabı yok. Ne malum bunlara senin yastırmadığın sen beni neyle itham ediyorsun? Şahitler var. Hepsi çıkar anlatır. Cariyelerin suçu ne peki? Onlar neden gönderiliyor? Çoğu yaş haddini aştı. Harem yük oluyorlar. Bir an evvel evlenip gitmeleri icap eder. Buna sen karar veremezsin. Onlar benim hizmetimde. İstediğim vakit yollarım. Sultanım, Esma'yı bile şifahaneye yollamış. Esma benim elim ayağım. Evlatlarımı ondan başkasına emanet edemem. Hürrem'in hakkı var Mahidevran. Bu karar yetkilerinin dışında. Onun hizmetinde kim varsa kalacak. Bu iktisadi bir tedbirdi. Fakat madem Hürrem Sultan kalmalarını istiyor, bir sakıncası yok kalabilirler. Güla da kalacak. O ayrı. Onun kellesini alsam yeridir. sudan iftira bunlar. Sev bana yakın olduğu için yapıyor bunu. Hürrem, sen dairene dön artık. Geldiğin mertebenin kıymetini bil. Haremi idare etmek herkese nasip olmaz. Adil olmak zorundasın. Hayırdır sultanım? Siz de mi Hürrem'in tarafına geçtiniz? Laflarına dikkat et. Sen nasıl konuşursun benimle böyle? Mustafa üzülmesin diye hoş görüyorum seni fakat sabrımı zorlama. Bağışlayın sultanım. Hürrem azabım bozdu o yüzden. Ben ne haldeyim? Senin haberin var mı? Annem ölümden döndü. Akıbeti belli değil. İbrahim de sen yok. Bu sefer de başına ne geldi bilmiyorum. Bir de sizinle mi uğraşacağım? Bir hadise daha çıkmasın Mahidevran. Eğer çıkarsa senden bilirim. Ona göre. Fatma! Buyurun Sultanım. Güla'nın yanına git. Cezası ne olacak Sultanım?